Merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizler ile Paper Please'in ikinci bölümünü oynayacağız. Ah, iyi. Zaten çok söylenecek bir şey yok, duyurumuz filan. İş, işlendiği şeyi biliyorsunuz. Nasıl işlendiğini kanalın hepsini anlatmıştım ilk Skyrim videosunda. Dur, okumadım yine ya. Tamam. Artık yeterli değilmiş ki. Onu ziyaret edeceksin. on dört gün duracaksın. Julia kadın. Bakalım aynı mı? Böyle uyuşuyor. Tamam. Niye ma niye ma Julia? Niye ne haber? Niye ne haber? Tamam. Son kullanma tarihi de iyi. iki yüz otuz iki dokuz A F K T F. Tamam. Tamam. Sen geç. Hadi geç, geçirdim. Problem çıkartma. Belgelerinizi hazırlayın ve gelin. Hadi bakalım. Tövbe ya. Bir saniye. Ya kadın mı? Kadın mıydın? Yeri uyuşuyor. İyi, güzel. Ne yapacaktın sen? Başka bir yere geç aktarma ne kadar iki gün iki gün aktarma duracaksın ha. Vay kaçım benim. Oresta City. Hiç şimdi okum, okuyamayacağım. Veri uyuşuyor, tamam. Şunu bir de şunu. Güzel. Bakalım. Temel kurallar. Şuradan da. Veri uyuşuyor, tamam. Hiçbir bok yok, gözükmüyor sende. Resmin mesmin uyuyor. Cinsiyetin doğru, yürü git. Problem çıkartma ama. Sıradaki gelsin. Evet. Mahallemizin yeminli tefecisi. Dur önce uyarayım, öyle göndereceğim bu salağı. Yavşak seni. Kardeşim. Geçmene izin mi vereyim? Bok. Şimdi al biletini, yürü git. Bak veriyorum ona göre. Dur yüzüne atacağım. Yüzünde pat yok. Yüzünde patlasın. Tamam, herkes giremeyebilir ona göre. Epey bana ne lan? Sanki ben ver dedim. Tatava yapıyor bir de burada. Edebiyat yapıyor bana. Epey para verdim. Saçmalık bile. Kepenki kapattım. Yarın gelin. Evet. Büyük büyük Şüven Şevko Olga. Şevşenko Şerefsiz Şenko Olga. Olga güzel. Şerefsiz Şenko Olga. Veri uyuşuyor, tamam. Şuna bakalım.
Şerefsiz Şenko Olga. Sen ne yapacaktın lan Kürt? Geçiş amacın nedir? Geçiş, geçiş amacın aktarma. Yalnızca iki hafta duracak. Güzel, tamam bak. Kolej yazın bak. Adam ol. Benim canımı sıkma. Girmeni şimdilik izin veriyor. Haydi. Tarihe bakmadık. Neyse. Tövbe yarabbim. Ayu satıp. Hmm. altı ay duracaksın. Veri uyuşuyor. Peki. Bu verinde uyuşuyor mu bakalım? Ya sen altı ay en koyu kadınsın. Tamam. Sende bir sıkıntı yok. Geç. Geç bakalım. Teşekkür ediyor bir de ya. Nasıl lan? Tarihe baktım ya. Allah Allah. Ceza yedik neyse. Uyarı, uyarı değil mi bu? İyi, ceza yok, uyarı. Ayat hadi. Halleluya. Halleluya. Kadınsın. Ne yapacaksın sen? Ziyaret için geldin. Kaç gün duracaksın? İki hafta mı duracaksın? on dört gün sürecek. Kadınsın. Şiglenton'da oturuyorsun. Tamam. Tarih iyi. Güzel. Liu Hali. Tamam sen de geç. Sende de bir sıkıntı. Dur. Liu Hali zaten onu okuyoruz. Şuna bakalım. Veriyor. Tamamdır. Geç. Faça. Geç. Geç. Sen nesin abla öyle ya? Yavru kurt. Hayat atip. Abi. Şaka yaptım. Lan şaka yaptım. Şakadan mı yapmayak? La şunu ha. Veri Vilma Wilson. Hayırdır? Bok ye. Siktir git. Al şu kağıdı yavşak. Anne Lucan'ın. Tamam. Bir parmak izi aynı olmazsa seni polise şikayet ederim.
Hmm. Geç. Al parmak izini de al. I never often ever Çanakkale. Nasıl ya? Sen mi geldin yine Kürt? Bakalım Apache seni. Bu ne lan? Geri zekalı. Kobra, Kobrastan bir ülke değil ki. Öyle bir ülke yok. Var mı lan öyle bir ülke? Dur. Burayı damgala yazmış. Allah amelesi ya. Bölge haritası. Öyle bir ülke yok yavrum. Koleçya var. Arstotzka var. Obristan. Obristan. Kobristan ne ya? Antegria, Republika, Birleşik ve Import. Sen var ya dur. Bak. Bu sesi izleyicilerin de duymasını istiyorum. Girersin. Yavşak. Burayı damgala diye şey yapmış. Dur damgalayayım bari, onaylayayım. Gir geri zekalı seni. Bok girersin. Al. Aynen bak dedim ben de Kobristan diye bir ülke yok. Tamam siktir iddiasıyla gel. Günü bitirdik. Ceza yemedik iyi ki arkadaşlar. Sanırım. Halim abi. Arstotzkalısın. Davsoski Alex. Hmm. Hmm, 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 hmm. Burada doksan üç yazıyor. Veriyor tamam. Hemen şuna davar, davar, davar Alex. Altan bölgesi ne ya? Doğu Grestin'desin güzel. Öyle bir ülke yok ki la. Doğu Grestin'de bir ülke mi var? Güzel tamam geç. Sende de bir bok gözükmüyor. Halim abi. Ara sıra gel ha. Bak karılar marılar bunu şey. Yaşasın Arstotzka diyor bir de. Yarın saat altıda gelin. Kepenk indirdim. Za. Hem. Hmm. Onlardan. Oğluma ilaç alacağım. Bir tek oğlum mu hasta ve aç? Abi mahallenin yeminle tefecileri benden şey almış gibi ya. Isınmaya verelim. İlaç alacağım oğluma. Gebersin pezevenk. Vay vay koçum benim. Dur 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 dur. Dur dur bakalım, dur bakalım. Artık şu bilgisayar tutuklama yetkimi bulunuyor. Yay! Tutuklama seçeneği kullanabilmek için uyuşmazlıkları arasında Arstotzka. Tamam. Sıradaki gelsin, sıradaki gelsin. Hop baba, hop baba. Allah'ım korsa ya, korsan ya. Geçiş yapacaksın. İki hafta kalacaksın. Ha, güzel. Güzel.
Hı, sen de bir bok gözüküyor mu bakalım. Adını okuyamayacağım vallahi hiç. Onu telaffuz edemem zaten. Hem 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 hem. Oş. Sıçtın şimdi. Yavşak. Bak yavrum. Sana şunu söylüyorum. Siktir git. Amına koyduğum. Bu bok bu bok. İbne. Siktir git dışarı piç. Amına siktim. De artistlik yapıyor ha. Tutuklama beni ne olur diye duygu sömürüsü yapıyor gevşek. Amacın ne? Yani sen bok girersin buraya. Ben bir şey diyeyim mi? Yaram. Lan lan. Gözaltına alamıyorum bunda. Ben sevdim gözaltını. Bak canım benim. Sana bir tavsiyem var. Giriş izni al da gel. Şimdi ama bas git. Kişi girmekte serbest yazarsa ben yuh derim ama. Tövbe yarabbim. Ya abi şöyle geri zekalı geri zekalı adamlar geliyor ya. Bir yere uyuyor güzel. De bu sen misin? E-okul fotonla yine. Evet. Şahane fotolar çektiriyorsunuz beyler. Restoran. Aktarma. Aktarma dur. Şuradan okuyalım. Aktarmaya geçiş yapacak. İki hafta sürecek. Tarih süresi geçmemiş tarihin. İyi. Sen de bir bok gözükmüyor. Geç. Her ne kadar tipini beğenmesem de geç. Hadi bakalım sen de sen de bizdensin geç. Geç bakayım geç geç geç. Geç hadi geç geç. Yaşasın ulusların kardeşi. Bir şey de var lan yardım et. Ha, Texas, Alexis. Oo, Alexis seni geçiririm. Kim ne derse desin seni geçireceğim. De bok geçireceğim. Ee, pasaport hariç senin giriş iznine ihtiyacım var Alexis'cim yani. Nasıl bir uyuşuyor lan? Ha bu Arstotzkalı. Tamam ben hiç bakmıyorum. yüz yetmiş dokuz. Oha. Oha. elli iki kilo. Arstotzkalısın para dina. Tamam. Tamam. Güzel güzel güzel. Tamam. Sende bir bok gözükmüyor. Geç. Geç. Vereyim mi vermeyeyim mi? Dur mesaiyi böyle bitirelim hadi.
Bel ya çekme, geç işte. Ne? Geçersiz boy. Ben ne bileceğim abi adamın boyunu. Boyu yazmıyor ki. Geç yapacaksın. Ne kadar öyle. Hmm. Sen de bir bok gözüküyor ama hadi hayırlısı bakalım. Uyuşmazlık belirlenmemiş. Jordan Helsowski. Sende bir şey gözükmüyor. Geç. Birleşik Federasyon'daymış. üç dakikamız var arkadaşlar bitirmek için. üç dakika sonra bitirecek. Ih. Bu ne lan? Ziyaret edecek ne kadar? Bir ay sürecek. Vay aslan, aslan parçası. Ay. Hemen. Markus uyuşuyor. Uyuşuyor. Tamam sen geç. Sen de bir sik gözükmüyor. Geç. Hop geç hadi geç. Ziyarete geldin. Ne kadar süreyle? otuz gündür kalacaksın. Tatama yapmasan daha güzelsin de bir de. Van, Vanilla. Çerseva Vanilla. Hmm. Yani tarih. Ha, bok. Bok. Bak kardeşim. Belki yenileyeceksin. Anlatamıyoruz herhalde. Bir memur olarak benim görevim bu lan. Beni içeriden çıkartmayın. Dön geri. Tipe bak. Allah'ım ya Rabbim abi niye böyle amele geliyor ya? Göç mü ediyorsun sen? Güzel tamam. Fotodaki sen sen emin e, şeysin sen zaten. Oder Gross ne abi ya? Şu Victor Pirto. Hoppa. O iş tamam. Geç hadi geç, sana da izin verdim, geç. Kardeş uyuşmazlık bulursak özür diliyorum. Eşin adam ol olaymış. Kocamı gördünüz değil mi?
Antegra'ya dönersen seni öldürecekler. Geçirelim bunu değil mi ya? Dur birkaç kere damgalayayım da. Dur hayır. İbnilik. <laughs> Al. Yavşak seni. Kimsin sen? Artistik çekiyor bir de. Artistik bir de. Oha. Oha. A ailenin ilacı. E param sıfır. Yiyecek de mi almayak? Bir de açlar ha hayvan. Doymuyorsunuz mu ak? Doymuyor hayvan herifler. Hayvan elifler. Isınmaya verelim bari. Ben oğlumla eşime bakarım. Kaynanam benim sikim ne değil affedersiniz de. Tamam. Burada videoyu bitir bitirelim arkadaşlar. Lan ana menüye döndüm. Neyse. Burada videoyu bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür size enişten se, sev ya konuşamadım. Size enişten dileklerimi kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyoruz. Görüş, görüşmek üzere diyoruz.